Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Store silindi fakat nasıl geri yükleyebilirim, bu soruya yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle çalıştırı açmanız gerekiyor. Çalıştırı açıyorsunuz. Microsoft e, Windows cihazınızda çalıştırı açın. Ve PowerShell yazarak tamam'a tıklatın. Açan pencerede ekrandaki şekilde e, bu komutu yazmanız gerekiyor. Bu komutu internet üzerinden de bulabilirsiniz ya da videomuzu durup detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bu komutu yazıyorsunuz ve Enter tuşuna basarak bilgisayarınızı yeniden başlatın. Bunu yaptığınız takdirde Microsoft Store eğer silindiyse, bir şekilde e, bilgisayarınızdan kaldırıldıysa geri getirebilirsiniz. Dediğimiz gibi bunu yapıp ardından cihazınızı, bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz ve Microsoft Store'un geri yüklendiğini göreceksiniz ve bu şekilde aslında silinen e, Microsoft Store'u geri getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.